Evet, merhaba çocuklar. Çarpanlar ve katları ile ilgili 3. dersimizle birlikteyiz. İlk sorumuza bakalım. A sayımızı burada A ve B sayımızı çarpanlarına birlikte ayırmışız. Bizden ne istiyor? A ve B sayılarının toplamını istiyor. Burada ne yapıyorduk? Tersten gidiyorduk. 1 kere 5, J sayımız kaç? 5 olur. Burada H'miz 3 olur. Önce bu sırayı bulalım. 2 kere 3, 6. 2 kere 6, 12. 2 ile 12'yi çarptık 24. 24 ile 2'yi çarptık 48. Yani B sayımız kaç oldu? 48 oldu. A'yı bulalım. 5 kere 3, 15. Yalnız şimdi şuradan dikkat edelim. E, burada 3 tane E var. Bunları hep 15 yazıyoruz. Hepsi aynı sayı çünkü. 15 ile 2'yi çarptık. 30. 30 ile 2'yi çarptık. 60. Evet. A sayımız kaçmış? 60. Bize ne istemişti? İkisinin toplamını istemişti. İkisinin toplamı ne olur? 108 olur. Evet. Diğer sorumuza geçtik. Burada da A sayısının çarpanlarını ayırmış. C sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Evet, burada D sayımız var. Şimdi D sayımız mesela 5 olsun. 5 olsa, D sayısı 5 olsa 3 kere 5 15. C 15 olur. Evet, bu oldu. Peki D'miz 7 de olabilir, değil mi? 1 kere 7 7, 7 kere 3 21. O zaman C'miz kaç oldu? 21 olur. Seçenekler de yok. Başka 7'den sonra asal sayı 11 var. 11 ise C'miz kaç olur? Burası D 11 ise 11 ile 3'ü çarparsak 33 olur. Evet, D şıkkı da değil cevabımız. Başka asal sayı 11'den sonra 13 var. C'miz kaç olur? 13 ile 3'ü çarparsak 39 olur. B şıkkı. Şimdi 75 olur mu olmaz mı? Ona nasıl bakacağız? 75'in çarpanlarını ayıralım. 3 çarpı 5'in karesi olur. 3 çarpı 25 yani. 5'in kare 3'ler var ama hem de bir tane 3 var. Zaten uymuyor. Bir de 5'in karesi hiçbir şekilde 75 olmuyor. Cevabımız C şıkkı.
Diğer sorumuza bakalım. Büyük sayı kuramcısı Fermat 4n artı 1 şeklinde yazılabilen asal sayıların iki sayının karelerinin toplamı şeklinde yazılabileceğini göstermiştir. Örneğin 4n artı 1 n eşittir 13 için 4 çarpı 13 yani n yerine 13 yazdık artı 1 eşittir 53 ve 53 eşittir 2'nin karesi ve 7'nin karesi yani 49 4 daha 53 eder. Bu olur. Buna göre 50'den küçük asal sayılardan kaç tanesi iki sayının kareli toplamı şeklinde yazılabilir? Evet, şunu bu sayfada devam edelim. Evet, 4n artı 1 şeklinde yazılıyormuş. N'imiz 1 olsun. 4 artı 1 5'ten 2'nin karesi artı 1'in karesi şeklinde bu yazılabilir. N 2 ise 8 artı 1 9 olur. Bu asal sayı değil. Bu elendi. N 3 ise 12 artı 1 13. 13'ü nasıl yazabiliriz? 2'nin karesi artı 3'ün karesi yazabiliriz. Bu da oldu. N 4 ise 16 artı 1 17, yani 4'ün karesi ile 1'in karesi şeklinde yazabiliriz. Bu da uyuyor. N5 ise 20 artı 1 21. 21 asal sayı değil. N6 ise 6 kere 4 24 artı 1 25. Bu da asal değil. N7 ise 7 kere 4 28 artı 1 29. 29'u nasıl yazabiliriz? 2'nin karesi artı 5'in karesi şeklinde yazabiliriz. Bu da uydu. N 8 ise 4 kere 8 32 artı 1 33. Bu asal sayı değil. N 9 ise 36 artı 1 37. Bunu 1'in karesi artı 6'nın karesi şeklinde yazabiliriz. N 10 ise 4 kere 10 40 artı 1 41. Bunu da 4'ün karesi ile 5'in karesi şeklinde yazabiliriz. 16, 25 daha 41 eder. Evet, N 11 ise 44 artı 1 45. Bu asal sayı değil. N 12 ise 12 ile 4'ü çarptık. 48 artı 1 49. Bu da asal sayı değil.
Evet. Şimdi kaç tane varmış onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane varmış. Cevabımız B şıkkı oldu. Evet, diğer sorumuza geçtik. Kriptoloji bir matematik bilimidir ve genellikle sayılar teorisi üzerine kuruludur. Bilgisayar teknolojilerinde de kriptoloji biliminden yararlanılarak şifrelemeler yapılabilir. Bir güvenlik uzmanı çalıştığı şirkette güvenlik şifrelerini belirlerken aşağıdaki adımları izliyor. İki asal sayı belirleniyor. Örneğin A5 ve B11. Daha sonra bu iki sayının birer eksiğini alarak bu sayıları çarpıyor. Yani 5'in bir eksiğini aldı, 11'in de bir eksiğini aldı. 4 kere 10, 40. Sonra elde ettiği bu yeni sayıyı asal çarpanlarına ayırıyor. Yani 40'ı asal çarpanlarına ayırdık. 2 üzeri 3 ve 5 üzeri 1 oldu. Son adımda bu taban ve üsler sırasıyla yazılarak şifre elde ediliyor. Yani 2 üzeri 3, 5 üzeri 1, 2 ile 3 yan yana yazmış, 5 ile 1'i 2351 şeklinde bir şifreleme yapılıyor. Buna göre şifresi, evet şifresi 23, 32 olan bir kullanıcının şifresi belirlenirken hangi asal sayılar seçilmiş olur? Ne yapıyorduk? 2 üzeri ikincisi üstü 3 çarpı 3 üzeri 2. Önce soruyu iyi anlamamız lazım. Bunu yazdık. 2 üzeri kaç olur? 8. 3'ün karesi 9. Yani çarpımları ne oldu? 72 oldu. Yani a eksi 1 ile b eksi 1'in çarpımı kaç olmalıymış? 72 olmalıymış. Şimdi burada A seçeneğine bakalım. A seçeneği 1 eksiği 4, 1 eksiği 10, 40, 72 olmadı. B seçeneğine bakalım. 1 eksiği 6, 1 eksiği 10, 60. Bu da olmadı. C seçeneği 4 ve 6, 6 kere 4 24. Bu da olmadı. D seçeneğine bakalım. 1 eksiği 6, 1 eksiği 12, 72. Evet, cevabımız neymiş? D seçeneğiymiş. Diğer sorumuza geçtik. ABC 3 basamaklı sayısı A, B ve C sayılarının yan yana yazılmasıyla oluşmuştur. AB 2 basamaklı asal sayıymış. C de asal rakam. Verilenlere göre rakamları farklı. Evet, buraya çok dikkat edelim. ABC sayısının en büyük ve en küçük değerinin toplamı kaçtır? Önce en büyük Değerini bulalım. Şimdi en büyük 97 değil mi? A, B, C rakamları da farklı. 97. Şimdi en küçük, en büyük dediğine göre burayı 9 olmaz zaten. 7 olmaz. Aynı rakamlar farklı olacağına göre farklı en büyük 5 yazabiliriz. Diğer sayımızı bulalım. En küçük sayımızda, evet, en küçük sayımız AB sayısı 11 olabilir mi? Olur ama rakamları farklı istediği için 11 yazamıyoruz. 12 zaten asal değil. 13 asal sayıdır. Bunu yazdık. Başka en küçük asal sayımız kaçtı? 2 idi. 2'yi de yazıyoruz. Bunların toplamını istemiş bizden. Bunları topluyoruz. 7, 11. Yani cevabımız 1107 B şıkkı olacak. Diğer sorumuza geçtik. Elif, Erdem ve Zeynep 3 farklı rakam söylemişlerdir. Bu rakamlar A, B, C olup rakamlarla ilgili verilen bilgiler aşağıdaki gibidir. B, C iki basamaklı sayısı asal sayıdır. B ve C ardışık sayılar. Bir dakika, hemen yazalım. B, C asal olacak. B ve C ardışık sayılar. B ile C ardışık ve B C'den büyük olacak. A sayısı en küçük asal sayıdır. O zaman A'yı hemen bulduk mu? Bulduk. A kaç olur? 2 olur. En küçük asal sayı. Buna göre Elif, Erdem ve Zeynep'in söylediği sayıların toplamı nedir? Önce A, B ve C'yi bulalım. A, B, C bundan büyük olacak. Önce bu sayıları bulalım. Evet. A'yı zaten en küçük asal sayı 2 bulmuştuk. B ve C hem ardışık olacak hem B ondan büyük olacak. Buna 3 desek bu da 4 olur. 43 de asal sayıdır. Bizden ne istiyor? Bu sayıların toplamını istiyor. 7, 9. Evet, cevabımız 9 olacak. C şıkkı. Burada da dersimiz bitti. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi günler.